Tabii ki Türkmenler, biz zaten Suriye Türkmen Meclisi olarak her zaman şunu vurguluyoruz. Suriye'deki savaşın ve devrimin en büyük mağduru Türkmenler diyoruz. Çünkü oradaki grupların, diğer grupların ve diğer oluşumların arkasında devletler vardır. Bir devletten fazla devlet, milyonlarca dolarlar, milyarlarca dolarlar aktarılıyor. Ancak Türkmenlerin sadece bir Türkiye'si vardır. Yani Türkiye'nin destekleriyle biz orada varoluş mücadelemizi veriyoruz. İster sahadaki bizim oradaki mücahitlerimizin, oradaki Türkmen birliklerimizin ayakta durması, isterse biz siyasiler olarak bunu uluslararası platforma taşımak için mücadele veren siyasetçiler, Türkmen siyasetçiler olarak da bunlar sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin destekleriyle ancak olabiliyor. Türkiye'siz bir Türkmen siyaseti düşünülemez zaten. Biz bunu da devamlı da iletiyoruz, endişelerimizi de bildiriyoruz.
Evet.
Yani bugün gelip de bunu Türkmenlere insani yardım gidiyor, gitmiyor Türkiye'de tartışılması çok abestir.
Hı hı.
Biz direkt birebir Dışişleri Bakanlığı'yla zaten muhatabız.
Evet.
Her gün görüşüyoruz. Zaten isteklerimizi, eksiğimiz varsa talep ediyoruz ve yerine getiriliyor.
Evet.
Yani bunu dışarıda kamuoyuna bazı şeyler de deşifre etmemek de lazım.
Daha büyük bir tablodan bahsediyorsunuz. Evet.
Aslında bu zarar veriyor. Bizim Türkmenlere zarar veriyor.
Evet.
Yani gelip de her şeyi gelip de kamuoyunda paylaşma Türkmenlere bir kaza, ama biz günlük olarak ihtiyaçlarımızı zaten birinci ağızdan iletiyoruz.
Evet.
Yani şuna eksiğimiz var, şunu bize temin edin diyoruz.
Evet.
Ve onlar da temin ediyorlar. Yani bunu gelip de yardım ediyor mu etmiyor mu?
Son dakikalarımıza giriyoruz.
Yani lütfen şu seçimde 5 gün kaldı. Bu konuyu burada ben noktalıyorum.
Evet.
Birinci ağızdan Suriye Türkmen Meclisi Başkanıyım ben.
Evet.
Türkiye bize her yönde siyasi olarak, insani olarak her türlü desteği veriyor.